Bu süreç içerisinde Sezen Aksu'nun sana söylediği ve seni etkileyen özel bir söz var mı? Veya Sezen Aksu'yla çalışmış olmak sana ne kattı?
Öncelikle çok, yani erken yaşta gelmiş büyük başarılardan biri benim için tabii ki. Yani onunla parça seslendirmek. Yıllardan beri herkesle yaptığı çalışmalar var. Hani besteler veriyor, sözler veriyor. Ama bu benim için, yani ben olmasaydım ya da bu Ceza başka biri olsaydı yine de çok özel bir şey olurdu yani. Öncelikle bu var. İkincisi onunla birlikte yan yana oturmak büyük heyecan verici bir şey ki biz bir parça kaydettik. Onun stüdyosunda evinde buluşup hani duygusal anlar yaşandı. O parçayı ne kadar beğendiğini söyledi. Gözleri doldu ve o benim yazdığım 3 parça özet olarak ustalığını konuşturarak mükemmel bir nakarat yazdı yani. Bu bence çok özel bir şey zaten en başından. Ve bir diğer 2002 yılından beri zaten Medcezir albümünden beri beni takip ettiğini söyledi ve herkese de Türkiye'deki müziğin çehresini değiştirebilecek tek insan olduğumu söylediğini söyledi. Bu benim için onur verici bir şey. Bu tamam yani inşallah böyle güzel şeyler olabilir ama çok değerli bir yorum benim için tabii ki. Sezen Aksu'nun özellikle bunu demesi çok büyük bir olay tabii ki. O parça albüme çıkmasaydı bile, biz onu kaydetmiş olsaydık bile sadece ben evde oturup dinlesem yine de bana yetecekti yani. Ama insanların onu dinleyip kendi hayatlarında da görmeleri, yani yaşadıkları o zorluklar, benim anlattığım şeyler herkesin hayatında olması çok mükemmel bir şey yani.
O zaman insanlar da senin albümünü dinlemeden eleştirmek yerine en azından madem önyargıyla yaklaşıyorlar, şu önyargıyla da yaklaşmaları lazım. Sezen Aksu gibi muazzam bir sanatçı, Türkiye'nin yetiştirdiği çok önemli isimlerden bir tanesi seninle düet yapıyorsa daha ne olsun zaten. Demek ki sana da inanmış, yaptığın işe de inanmış. Şimdi hani bunu çok da doğru değerlendirecek isim ben değilim. Tabii ki devlet büyüklerimiz buna karar vermeli ama bana sorarsan Türkiye'de sen ve senin mantığınla rap yapan birçok doğru insanın şarkıları ders olarak okutulmalı. Çünkü popüler kültürün en önemli savaşçıları sizsiniz benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de şu anda. Yani popüler kültüre ki hepimiz karşıyız ama içinde bir şekilde yer alıyoruz. Evet, hepimiz bir televizyon kanalındayız ve hepimiz çok popüler işler de yayınlıyoruz ve gösteriyoruz ama bir şekilde bunun savaşçısı olduğumuzu da dile getirmeye çalışıyoruz kendi çapımızda. Ama sen bunu çok daha düzgün bir şekilde veya şöyle söyleyeyim çok daha etkili bir şekilde dile getirebiliyorsun. Peki böyle popüler bir sistemde hem de bu kadar kusursuz işleyen bir sistemde şöhretleşmek zor olmuyor mu? Çünkü bir şekilde şöhret olacaksın. Yani oluyorsun, olmuş durumdasın ama daha da daha da büyüyecek bu. Senin için zor olmuyor mu bu?
Elbette ki zor. Zaten hani bütün gelen eleştiriler, bizim de sıkıntımız her zaman oydu. Yani olmadığınız bir insan gibi görüyorlar sizi karşılarında. Ya da öyle tahmin ediyorlar ya da öyle inanıyorlar ya da kendilerine öyle inandırmışlar maalesef. Dediğim gibi hani fazla popüler olmak kaçınılmaz dinlendikçe. O parçanın başında da söylüyorum. Ve bir diğeri de hani underground diye bir şeye takılmış insanlar. Underground'ı bıraktı artık, underground değil, o müzisyen underground değil, bir rock grubu için aynı şekilde söyleniyor. Bence böyle bir olay yok yani. Bu siz albüm çıkartıp müziğinizi parayla satmaya başladıktan sonra zaten ister 5000 satın, ister 50.000 satın, ister 500.000 satın. Siz müziğinizi paraya satmaya başladıktan sonra underground denen olay zaten bitiyor yani. Underground'ın ilk başta bir sınırını koymak lazım. İkincisi, bu bittikten sonra ben zaten kendi albümlerimde istediğim şeyi yaparım. Bana ne plak firmam ne etrafımdaki insanlar, hiç kimse karışmadı bu zamana kadar yani.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum.
Peki en çok sevdiğin tatlı?
En çok sevdiğim tatlı sütlü Nuriye.
Sütlü Nuriye. En çok sevdiğin renk?
En çok sevdiğim renk beyaz ve mavi.
Ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Yağmur sonrası güneşim ben.
Ceza yerli plakayla bugünlerde en çok dinlediklerimiz arasında çok konuşuluyor, çok seviliyor. Rap müziğe bir basamak daha atlattığı kesin ve ilerlemeye devam edeceği de kesin yine. Her şeyi kendi adını verdiği Dream hafta sonunda anlattı bize. Ve nihayetinde artık Dream hafta sonunun bugünlük sonuna geldik. Bu haftalık da sonuna geldik ama biliyorsunuz yine de tüm hafta sonu bitinceye kadar Ceza'nın en güzel videolarını Dream TV ekranında izlemeye devam ediyor olacaksınız. Ve eğer bize ulaşmak isterseniz haftasonu@dreamtv.com.tr'de kullanabileceğiniz e-mail adresi. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.